Merhaba Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, A K P'nin Suçları programına hoş geldiniz. Bu programımızda kanalımızda ilgilendiren bir konuyu gündeme taşıyacağız. Uzun tartışmaların ardından sansür yasası olarak da bilinen yirmi dokuzuncu madde on üç Ekim günü mecliste kabul edildi. Buna göre T C K'ya halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu ekleniyor ve bu suçu işleyenlere bir ila üç yıl ceza verilecek. Bu yasa ile yapılmak istenen çok açık. Gerçeği susturmak. Peki ülkemizde yalana en çok ihtiyacı olan kimdir? Elbette A K P iktidarı. En küçük gerçeğe bile tahammülleri yoktur. Çünkü en etkili sermayeleri yalandır. A K P iktidarı yüzlerce trolü, onlarca T V kanalı, yüzlerce radyosu, gazeteleri, köşe yazarları, yüzlerce yorumcusuyla kurduğu yalan ordusuyla sürekli yalan üretiyor. Saniye ara vermeksizin yalan bombardımanı ile gerçeklerin üzerini örtmeye, gerçeklerin üzerini örtmeye, gerçeği ters yüz etmeye çalışıyor. Gazetelerde, televizyonlarda, radyolarda yalan hakim. Yetmiyor A K P'ye. Sosyal medyada da gerçeklerin dile gelmemesi gerekiyor. Troll ordularıyla sosyal medyayı en etkili kullanan kendileri olmalarına rağmen bu yasaya ihtiyaç duyuyorlar. Halka gerçekleri anlatan devrimci yayınlar, dergiler, internet kanalları kapatılıyor. Daha geçtiğimiz günlerde Halk Okulu dergisi basılmış, iki çalışanı tutuklanmıştı. Yine devrimci yayın organı Halkın Sesi, kanalımız Uyuşturucuyla Savaş T V, Gerçek Haber Ajansı sürekli hesap kapatma tehditleriyle, erişim engelleriyle karşı karşıya kalıyor. Gerçekler yalanlardan güçlüdür. Gerçeği söyleyenleri susturmak için yaptıkları hiçbir işe yaramayacak. En ufak bir gerçek bile onların tüm yalanlarını sarsmaya yetecektir. Gerçek halkın yaşadığı sorunlardır. Çektiği acılar, açlık, yoksulluk, yozlaşma ve adaletsizliktir. Faşist A K P iktidarı halka çektirdiği acıları yalanlarla unutturamaz. A K P faşizminin gerçeği susturmaya gücü yetmez. Kanalımız Uyuşturucuyla Savaş T V.
Emperyalizmin ve faşizmin yalanlarının karşısına dikilmeye devam edecek. Yasaları, sansürleri, cezaları gerçeğin açığa çıkmasını engelleyemeyecek. A K P'nin faşist yasaları, sansürü, baskıları bizi ve devrimci yayın organlarını, gerçeklerin sesini susturmaya yetmeyecek.